Fethiye Kom Grup Amirliği tarafından yürütülen rüşvet, nitelikli dolandırıcılık ve resmi belgede sahtecilik suçlarından 12.01.2021 günü 5 şüphelinin yakalandığı bildirilirken, devam eden çalışmalarda 2 şüphelinin daha tespit edildiği ifade edildi. ŞK, OS ve BÇ isimli şüphelilerin savcılık ifadesinden sonra serbest bırakıldığı, MU, İK ve MK isimli şüphelilerin de çıkarıldığı mahkeme tarafından adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldığı belirtildi. Orman Muhafaza Memuru YT'nin ise tutuklandığı öğrenildi. Edinilen bilgilere göre soruşturma kapsamında Orman Genel Müdürlüğü Baş Müfettişlerince koordineli bir araştırma yapıldı. Düzenlenen rapor sonucunda nakliye tezkerelerinde 1.448.918 metreküp fazla ağaç kesimi, verim yüzdesi hesaplamalarında, orman bakım çalışmalarında, kaçak meşe ağacı kesiminde ve kozalak alımında yapılan usulsüzlükle olmak üzere toplam kamu zararına 2.138.492 lira olduğu tespit edildi.